Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit bir çikolata tarifi vereceğim. Bunun için karıştırma kabımıza yarım su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra 150 gram krem şanti arkadaşlar. Bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı bal. Bunları güzelce çırpacağım arkadaşlar şimdi. Mikserle güzelce çırptıktan sonra 2 su bardağı Hindistan cevizini ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra 15 dakika buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Güzelce karıştırdım. Şimdi dolaba alıyorum. Dolabında 15 dakika dinlenene kadar bu sırada ben de çikolatamı benmari usulü eritiyorum arkadaşlar. Dış kaplamasını yapmak için. Evet arkadaşlar, buzdolabında 15 dakika dinlendirdikten sonra çıkardım. Şimdi şekil vereceğim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi çikolataya batıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra fırın kağıdımın üzerinde dinlendireceğim. Hepsini bu şekilde yapacağım. Ve tekrar buzdolabında dinlendireceğim arkadaşlar. Hepsini çikolataya buladım. Şimdi buzdolabında dinlendireceğim arkadaşlar. Buzdolabında dinlendirdikten sonra çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tabağa alacağım. Şu fazla kalan kısımları bıçakla şöyle düzeltebilirsiniz. Ben bu şekilde tabağa alıyorum. Tadı çok lezzetli, muhteşem. Çayın yanına, kahvenin yanına çok güzel bir şekilde ikram edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.